Zaten zor bir şey değildi bu. Bak.
Ha kolay canım. Herkes, herkes söyler bunu yahu.
Herkes söyleyecek. Ne diyorum tekrar basit, tamam mı? Şu tarlaya bir şirket gelmek gerekmişler, bu tarlaya bir şirket gelmek gerekmişler, şu tarlaya bir şirket gelmek gerekmişler, bozula bozmaz, sorsunlar abi. Bu kadar.
Karışık yapıyorum size.
Karışık mı alacağız?
Portakallı var, çilekli var, elmalı var, damla sakızlı var, orman meyveli var.
Ne kadar abi? Ben
elli lira ablacığım.
Ne sadece şu ben de sadece çilek alacağım abi.
Ben, ben yaban ben.
Sen de mi alacaksın?
Orman meyvesi, portakal, çilek, kivi, muz.
Buyurun efendim. Afiyet olsun.
Bugün Söğüt'teyiz. Ee, Ramazan iftarına geldik. Ee, yemek, yüz boyaması gibi faaliyetlerde katkısı olan herkese çok teşekkür ederiz.
Faaliyetlerle dolu dolu bir Ramazan geçiriyoruz Bilecik'te. Bugün Söğüt'te Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi Hazretleri'nin huzurundayız. Söğüt Belediye Başkanlığı ile Kültür Turizm Bakanlığı, Bilecik İl Kültür Turizm Müdürlüğü işbirliğinde bugün Kütüphanemizin gezici kütüphane otobüsüyle birlikte çocuklarımızla birlikte Ramazan'ı doyasıya yaşadık. Osmanlı Ramazan kültürünü, Çınaraltı Helva Sohbeti geleneğini Bilecik'te, Söğüt'te, Ertuğrul Gazi Türbesi'nin önünde çocuklarımızla birbirinden güzel etkinliklerle gerçekleştirdik. Ee, gerek Osmanlı şerbeti, gerek yüz boyama etkinlikleri, boyama etkinlikleri, palyaço etkinlikleri, şerbet ikramları gibi birçok unsuru barındıran bir Ramazan geleneğimizi bugün e, Söğüt'te yaşattık.